Başkanı Profesör Doktor Sayın Zeki Kılıçaslan bizimle birlikte. Sayın Kılıçaslan merhaba efendim.
Merhaba, merhaba, teşekkürler. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ülke gibiyiz, memleket gibiyiz en klasik haliyle. Dertleri, sorunları konuşuyoruz, sorularımızı sormaya devam ediyoruz Sayın Kılıçaslan. Öncelikle dört on Ocak Verem Eğitimi ve Farkındalık Haftası önemli bir hafta. Ama ben Veremle Savaş deyince Cumhuriyet tarihimiz de aklıma geliyor. Buradan kendimi alıkoyamıyorum.
Evet,
Anlatır mısınız özellikle İstanbul Verem Savaş Derneği'ni bize?
evet. Tabii ki evet, verem deyince hatta Cumhuriyet'ten önce de e, Osmanlı döneminden beri başlayan hareket var.
Tabii.
Ama tabii ki verem Cumhuriyet tarihinde ve Cumhuriyet hükümetlerinin hani gerçekten çok uğraştığı bir konu ve e, şu anda da dünya ölçüsünde bakarsak başarılı bir e, konum. Bu bütün Cumhuriyet tarihinin ve onunla birlikte sivil toplumun başarısı. Çünkü başından beri e, Türkiye'de veremle mücadelede sivil toplum, e, yani Verem Savaş Dernekleri, onların federasyonu önemli bir rol oynamış. Bakanlığın hiç olmadığı dönemde de rol oynamış. Bakanlık daha sonra devreye girince, özellikle ellilerden sonra devreye girdikten sonra da gene derneklerle beraber çalışmış ve halen şu anda da sivil toplumun e, Verem Savaş Derneklerinin diğer göğüs hastalıkları dernekleri var. Örneğin e, Türk Toraks Derneği var. Ama daha çok tabii ki Verem Savaş Dernekleri e, burada rol oynamaya devam ediyor. İstanbul Verem Savaş Derneği en büyüklerinden, en büyük e, derneğimiz ve e, bin dokuz yüz on yedide kuruluyor. Daha sonra Kurtuluş Savaşı yıllarında kesintiye uğruyor ama bin dokuz yüz yirmi yedide, yirmi yedide Mustafa Kemal Atatürk'ün yön göstermesiyle tekrar e, yirmi yedide kuruluyor. Yani gelecek sene e, yüzüncü yılımız bu anlamda resmi, yani Cumhuriyet tarihindeki kuruluşumuzun yüzüncü yılı olacak.
Evet.
E, ne yaptığımızı anlatabilirim. Özellikle sormak istediğiniz varsa onları anlatayım.
Tabii ki. Tabii ki. Yani Cumhuriyet tarihimiz kadar dedim, ne kadar doğru söylemişim.
Evet, tabii.
Ee, büyük tanıklıklar, büyük mücadeleler ama devletle el ele verilerek mücadeleden bahsediyoruz yıllar boyunca.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi Sağlık Bakanlığı'yla mı birlikte hareket ediliyor?
Evet. Tabii ki. Sağlık Bakanlığı'yla, e, Sağlık Bakanlığı Tüberküloz Danışma Kurulları var. Her yıl toplanıyor.
Hı hı.
İstanbul'da gene İl Tüberküloz Kurulu var. Her yıl toplanıyor. Buraya biz sivil toplum olarak da biz de katılıyoruz. Politikaların oluşmasına katkı yapmaya çalışıyoruz. Eksiklikler varsa onlara dile getiriyoruz, talep ediyoruz. E, bazen gösteri de yapıyoruz. Özellikle yirmi dört Mart Dünya Tüberküloz Günü'nde, diğer tüberküloz etkinliklerinde e, taleplerimizi dile getiriyoruz. Ama dünyada çok sorun var. Yani göreceli olarak Türkiye başarılı ama dünyada çok sorun var ve özellikle bu Trump politikalarıyla önümüzdeki dönemde daha da fazla sorun olacak dünyada. Çünkü e, tabii ki çünkü çok politik bir konu bu, bu konu.
Öyle mi? Bunu açar mısınız biraz? Hı.
Bakın şöyle söyleyeceğim politikadaki önemini sağlık politikasında. E, Birleşmiş Milletler şimdiye kadar herhangi bir tek bir hastalık konusunda bir kere bin dokuz yüz doksanlı yılların başında e, AIDS ile ilgili yapmış, H I V ile ilgili yapmış. Ondan sonra bin dokuz yüz on, e, iki, e, şimdi iki bin on sekiz yılında ve iki bin yirmi üç yılında Tek konu tüberküloz olarak devlet başkanları düzeyinde toplantı yapıldı Birleşmiş Milletler'de. Yani bu kadar önemli bir konu. Halen tüberküloz dünyada erişkin yaşlarda enfeksiyondan ölümün birinci nedenidir. Bulaşıcı hastalıklardan ölümün birinci nedeni tüberkülozdur dünyada. Ve bu özellikle orta ve az gelişmiş ülkelerin, yoksul ülkelerin hastalığıdır. Birçok yoksul ülke, mesela yani bizim ilgili olduğumuz bir ülke olarak söyleyeyim. Mesela Pakistan.
Evet.
Neredeyse tüberkülozla mücadelenin bütçesi tamamen uluslararası yardımlarla sağlanıyor ve e, Dünya Sağlık Örgütü üzerinden sağlanıyor. Amerika biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü'nden Trump'tan sonra ayrıldı. Aynı zamanda Amerika'nın yaptığı bir takım yardımlar, yoksul ülkelere, hastalıklar için yapılan yardımları da hemen hemen tamamen kestiler. Ve önümüzdeki dönemlerde yoksulların hastalıkları bu bakımdan daha da artmaya, bunlar içinde de tüberküloz daha da kötü olmaya devam edebilir.
Ee, Sayın Kılıçaslan yan, heh, yanılmıyorum değil mi?
Dünya için söylüyorum.
Şimdi mesela Covid e, haberlerini ilk biz Çin'den almaya başladığımızda ya dünyanın bir ucunda dedik, sonra neler yaşadık?
Evet.
Tüm dünyayı sardı. Şimdi burada e, Trump'ın etkisi, e, yine dünyanın bir ucunda diyeceğimiz ülkelerde hastalığın, tüberkülozun tekrar nüksetmesi.
Tabii.
Belki e, bunu da sormak isterim. Hani hastalık mutasyon geçiriyor mu? Yani bundan bin yılı, yüzyıllar önceki e, veremle aynı şeyi konuşmuyoruz değil mi artık?
Tabii. Yok.
Yeni ilaçlar, yeni aşılar mı gerekiyor?
Değil. Onu
Yani bilimsel çalışmalar mı gerekiyor daha fazla?
şöyle. Tabii ki ona gireceğim işte.
Hı hı.
Bakın e, Birleşmiş Milletler diyor ki her sene orta ve az gelişmiş ülkelerin veremle mücadelesi için yirmi iki milyar dolar gerekli her sene. Peki ne kadar sağlanıyor? beş altı milyar dolar.
Hı
Peki yeni aşı bulmak için, yeni etkili tanı araçları, işte ilaçlar falan bulmak için araştırmaya ne kadar gerekiyor bütçe? beş milyar dolar. Ne kadarı bulunuyor? yüzde yirmisi bulunuyor. Yani bu hastalık için dünya, düşünebiliyor musunuz? yirmi milyar dolar bile bulamıyor. Böyle bir şey olur mu? Ve bu hani Trump öncesi. E şimdi Trump'tan sonra bu daha da kötü. Bu sene zaten işler kötüleşmeye başladı dünyada.
hı.
Bu, çünkü bütün paralar başka yerlere gidiyor. Biliyorsunuz savaş tehdidi var dünyada. Herkes silahlanıyor. Ne bileyim ben, e, Olof Palme'nin İsveç'i bile silahlanıyor. Yani düşünün. Düşünün böyle bir şey. Kuzey Avrupa ülkeleri, Almanya, Amerika zaten öyle. Bütün dünya silahlı. Hindistan inanılmaz derecede e, silaha para harcıyor. Halbuki Hindistan tüberkülozdan kırılıyor. Yani insanlık için gerçekten kötü bir dönem. Halbuki bütün bu harcamaların azaltılıp bütün bunların sosyal yardımlara gitmesi gerekiyordu. Yoksul ülkelerin halkları için kullanılması gerekiyor.
Evet. Peki şimdi ülkemizdeki duruma da sizinle ben bakmak isterim. İstanbul Verem Savaş Derneği'nin ben internet sitesine girdiğimde ne yazık ki benim çok üzüldüğüm bir açılış ekranıyla karşılaşıyorum. Kadıköy şubesinin kapandığı, hizmetlerin Üsküdar'da toplanılarak verileceği yönünde.
Evet. Evet.
Sonra bakıyorum dispanserlerin e, ne yazık ki kapandığını görüyorum. Bunu neden yaşıyoruz? Şimdi şöyle bir algı mı var? Ya verem artık bugünün hastalığı değil diye mi düşünülüyor? Tamam verem değil ama tüberküloz evet.
Covid on dokuz evet. E, yoksul insan sayısı arttıkça belki hastalık da artıyor. Göçmenler var, belki etkileri oluyor, artıyor sığınmacıların. İzleyicimiz yazmış, yeterli gıda alınamayınca elbette ki bu hastalıklar olacak demiş. Neden kapanıyor dispanserler?
Evet. Ha şöyle, şimdi dispanser, e, dispanserler aslında Verem Savaşı'nın en temel direği ve e, devam etmesi gerekiyor.
Tabii.
Ama tabii ki hastalık azaldıkça dispanser sayılarımızı da azaltıyoruz. Mesela daha önce çok daha fazla, iki yüz elliden fazla dispanser vardı. Şu anda yüz yetmiş dispanser var e, Türkiye'de. İstanbul'da da e, hastalık sayısı azaldıkça, örneğin e, Beykoz'u daha önce kapatmıştık. Beykoz, işte <clears throat> Sarıyer gibi. Düşünün, yılda otuz tane aktif hasta varsa, e, yılda otuz tane aktif hasta, tabii ki sadece hasta değil, işte yakınları da taranıyor, bunlar da var ama belli bir hasta sayısının altına düştükçe o bölgeye bakan dispanser tekleşiyor.
Tabii.
Diğer insanlar geliyor. Kadıköy'de de Kadıköy ve Üsküdar dispanserleri birleştirilmiş oldu. Bu Kadıköy'de de olabilirdi birleşme, Üsküdar'da da olabilirdi. Ama teknik nedenlerle daha çok Üsküdar tercih edildi ve şu anda o hastalara Üsküdar'da bakılıyor. Ee, böyle. Yoksa hani dispanser değil, mesela merkez bölgelerde kapatılıyor, hasta azaldı ama mesela periferde yeni dispanserler açılıyor. Bakanlık açıyor. İstanbul'da yirmi altı tane dispanser var. Bunun beş tanesini biz işletiyoruz dernek olarak.
Beş.
Diğerlerini bakanlık işletiyor.
Hı hı hı.
Ee, <clears throat> bizim gelirlerimiz de eskiye göre çok çok azaldı. Çünkü belediye vergisinden, belediye eğlence vergisinden aldığımız yüzde onluk pay iki bin yirmi üç yılında kesildi. Belediye eğlence vergisi en çok şeyden geliyordu. At yarışları ve altılı ganyandan geliyordu.
Evet.
At yarışları ve altılı ganyan varlık fonuna devredilince varlık fonu da e, belediye vergisinden muaftır. İstisnası vardır varlık fonuna geçen bir işletmenin. E, varlık fonunun e, belediye vergi vermiyor dolayısıyla e, şeyden, e, at yarışlarından, altılı ganyandan. E, dolayısıyla yüzde onda bize düşen payda e, azalıyor. Biz e, gelirlerimiz önemli ölçüde.
Size gelecek olan pay varlık fonuna gidiyor.
Evet. Yani varlık fonu o işletmeyi aldığı için belediyeye vergi vermiyor.
En böyle. Hı hı.
Dolayısıyla da bize de pay düşmüyor.
Size de pay düşüyor.
Darülaceze'ye de oradan yüzde on düşüyor. O da kesildi ama başka yerlerden kaynak bulabilirler. Biz e, bakanlıkla tabii ki beraber çalışıyoruz.
Hı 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 hı.
Aynı komisyondayız. E, biz bu durumda doğrudan hizmeti, yani doğrudan hasta bakım hizmetini dernek olarak söylüyorum. Tabii ki dispanserler değil, dernek olarak söylüyorum.
Tabii.
Doğrudan hasta bakım hizmetlerimizi azaltıp, sadece eğitim için kullanacak sayımızı azaltıp e, diğer işlere, yani e, devletin çok da girmediği, diyelim ki göçmen hastalara yardım. Devlet Türkiye Cumhuriyeti e, vatandaşı olup tüberküloz olan yoksul hastalara ciddi bir yardım yapıyor şu anda.
Evet.
Ama göçmenlere yapamıyor. Biz onu yapalım, biz eğitimi destekleyelim, biz kongreleri destekleyelim, biz bilimsel araştırmaları destekleyelim, hasta yardımlarını yapalım ama çok pahalı olan sağlık işletmeciliğini yapmayalım. Çünkü bir para alınmıyor biliyorsunuz burada. Yani hasta kişilerden para alınmıyor. Hepsi ücretsiz yapılıyor. Dolayısıyla biz de o yönde karar aldık. Bakan e, Sağlık Müdürlüğü'yle de e, istişare. Örneğin Pendik dispanserimizi e, devam ediyor. Orayı bakanlığa devrettik gibi.
Yani bazı dispanserlerimizi bakanlığa devrettik.
Anladım.
Bazıları sayısı, hasta sayısı az olanları birleştirip e, yaptık. Biz daha çok e, bundan sonra da daha çok tabii ki var olan dispanserlerimize devam ediyoruz ama daha çok e, diğer yönlere. Örneğin bu sene şu anda bu sene yarın e, Perşembe günü başlıyor. Perşembe, Cuma günü iki günlük bir tüberküloz sempozyumu var. Bütün Türkiye'deki il sorumluları gelecek. Sağlık Bakanlığı'nın yetkilileri de gelecek. Bunun finansmanını biz yapıyoruz. Yani dernek olarak yapıyoruz.
Dernek olarak yapıyorsunuz.
Evet. Biz daha çok bu yöne kayalım dedik. Çünkü doğrudan hasta bakmamız da çok da bizim görevimiz değil.
Evet.
Tabii ki geçmişte görevimizdi. Çünkü o zaman Türkiye'de çok hastalık vardı. Devlet hızlı davranmak istiyordu ve dernekleri destekleyerek, maddi olarak destekleyerek bu hız, hıza ulaştık. Ama şu anda doğrudan doğruya bir devlet e, o vergilerden bir paya ayırmadığı için biz de tabii ki hizmetten daha geri plana çıkıp bunları tamamen devlet üstlensin.
Ayırmıyor. Evet.
Biz diğer alanlara gidelim diye bir şeyimiz var, yaklaşımımız var.
Ya, ya evet, ya onları devlet üstlenebilir ya tekrar sizin ödeneğiniz geri verilebilir.
Şu anda onu yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki aa, biz e, gerekirse bütün dispanserleri işletebiliriz.
Hı hı.
O deneyim var Türkiye'de.
Hı hı.
Türkiye'de çok büyük bir tüberküloz deneyimi var.
Hı hı.
Aslında ben başka bu açıdan başka bir konuya da girmek istiyorum. Dediğim, demin de söylediğim gibi dünyada birçok ülke bunları çoğu da hani Türkiye Cumhuriyetler var bunun içinde. Bizim çok ilişkili olduğumuz e, çevre ülkeler var. Tüberkülozun çok yaygın olduğu ülkelere biz niye e, katkı sağlamıyoruz? Türkiye'nin biliyorsunuz dış yardımı çok fazla, biliyorsunuzdur bunu.
Tabii.
E, bu yardım sağlık yardımı da yapıyor.
Tabii.
E, tüberküloz çok prestijli bir konu. Yani bizim örneğin Somali'de, Somali'de bir sağlık desteği vereceksek bana sorarsanız öncelikle tüberküloz vermeliyiz. Çünkü Türkiye'de hastalığın sıklığı yüz binde on, on bir arasında, halbuki Somali'de yüz binde dört yüz.
Hocam Somali'ye uzay limanı yapıyoruz biliyorsunuzdur. Tüberküloz desteği değil de.
İşte onu demek istiyorum. Yani biz başka bir takım ülkelere yardım yapıyoruz. Kaynağımız varsa tabii ki yapalım.
Tabii ki.
Ama ben de diyorum ki mesela bu bizim çok deneyimli olduğumuz, aynı zamanda da oradaki halkın da çok temel bir sorun olan tüberküloz konusunda yapması gerekir. Yani Azerbaycan da dış yardım alıyor. E Azerbaycan'a e, tüberküloz konusunda yardım yapılacaksa, e, katkı yapılacaksa bunu Türkiye yapsın.
Tabii tabii. Ayrıca önce kendi ülkemize. Ben önce can sonra canandan yanayım.
Tabii ki. E, tabii ki kendi ülkemize.
Ee, önce kendi ülkemize. Şimdi üç, üç bine yakın e, tüberküloz hastası var zannediyorum.
Tabii ki kendi ülkemize. Tabii ki kendi ülkemize. Şimdi Türkiye'de tabii ki her sene sekiz bin dokuz bin civarında hastamız var.
Yanlış mı söylüyorum oranı?
Bunların yüzde onu, onu da göçmen hasta. Yüzde on civarında.
Hı hı. Bu, bu, bu nokta da çok önemli aslında.
Ve bu
Demek ki kontrol altında tutabilmemiz gerekiyor.
tabii ki kontrol altında tutmamız gerekiyor.
Özellikle ülkemize gelenleri. Hı hı.
Evet. Onun için çok yani tamamen hasta merkezli ve dezavantajlı olan insanlar ki göçmenler de bunların içinde var. Onların merkez alan bir kontrol programı uyguluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim için hasta olması önemlidir. Burada yasal mı bulunuyor, yasa dışı mı bulunuyor?
Tabii.
Bizi ilgilendirmez. O başka bir konu.
Tabii. Tabii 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 çok haklısınız.
Biz insan olarak, hekim olarak, halk sağlıkçı olarak tabii ki ülkemizde bulunan her şey. Ülkemize girip çıkması politik bir sorundur.
Tabii ki.
O politikanın konusu. Ama biz bu ülkeye gelen herkesin e, bu ücretlerden eşit şekilde yararlanmasını, bu hizmetlerden yararlanmasını istiyoruz. Böylelikle dünyaya da katkı sağlıyoruz. Tabii ki göç politikası.
Ayrıca toplum sağlığı açısından da çok önemli.
Tabii ki.
Yani siz şimdi bakmayı reddetseniz olacak şey değil çünkü tabii daha zararlı olacak.
Tabii ki toplum sağlığı bu gerekli. E, reddetsek biz fayda sağlamayız ki. Tabii ki. Yani biz göçmenlere karşı değiliz.
Hı hı.
E, göç politikasına karşı olabilirsiniz, göçmenlere değil.
Heh.
İkisi farklı bir şey.
Evet, evet, evet.
Bir de şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Demin söyledim. Dünyadaki, e, dünyadaki ortalama dünyadaki ortalama yüz binde yüz otuz hastalık sıklığı. yüz binde yüz otuz.
Evet.
Türkiye'de yüz binde on nokta beş. Yani biz şu anda Orta Avrupa düzeyindeyiz.
Evet.
Amerika yüz binde üç, Batı Avrupa yüz binde beş ile on arası.
Evet.
Biz on nokta beşiz. Yani bu göreceli olarak başarılı bir durumumuz var. Tabii ki sorunlarımız var, bizde de sorunlar var. Ama e, başarılı, e, başarılı bu açıdan gördüğünüz gibi Orta Avrupa e, düzeyindeyiz. E, birçok e, az gelişmiş ülke çok çok kötü durumda. Bu açıdan ben onun Trump politikalarına bu açıdan değindim. Bunların daha da kötü olması. Tabii ki e, Afrika'da kötü olursa, Asya'da kötü olursa tabii ki Türkiye'de etkiler. Bütün dünya etkiler, Amerika'da etkiler. Çünkü insanlar artık çok hareketli, global bir dünyada yaşıyoruz.
Evet, evet. Ee, Sayın
Örneğin bulaştırıcı bir hasta uçağa binerse herkes bulaşır orada. Çok kişiye bulaşır.
Çok haklısınız. Şimdi e, izleyicilerimizden de bazı sorular gelmiş. Yayının da sonuna geldik ama ben o soruları da sormadan size edemeyeceğim. Bir, diyorlar ki Sayın Hocam, şimdi ben e, hatırlar mısınız bilmiyorum.
Tabii.
O zaman K R T ekranında siz İ B B Bilim Kurulu'ndaydınız Covid zamanında.
Evet. Evet.
Yine o konuda da desteklerinizi isterdik e, Covid'le ilgili.
Evet.
İzleyicilerimiz diyorlar ki e, biz sağlıklı beslenemiyoruz.
Tabii.
Biz ekmekle karın doyurmak zorunda kalıyoruz artık bu pahalılıkla birlikte.
Evet. Evet.
Bunun bize yansıması ne olur? Biz en basit haliyle, şimdi artık bir yoksulluktan da bahsediyoruz ya ne yazık ki ülkemizin son günlerinde, orta sınıfın yok olmasından.
Evet.
En basit haliyle kendimizi nasıl koruruz? En basit haliyle en ucuz yöntemle nasıl besleniriz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ger- gerçekten tüberküloz sosyal e, problemlerle çok yakında ilişkili bir şeydir. Tamam, bu hastalığı mikrop yapıyor ama mikrop her mikrop şu anda dünya nüfusunun yüzde yirmi beşine yakını mikrop bulaşmıştır. Ama hasta değiller.
Evet.
Bende de var örneğin. Test pozitif bende de ama hasta değilim. Ama benim immünitem bozulunca, bağışıklığım bozulunca hastalanabiliyorum.
Hı hı.
Dünyada bağışıklığı bozan birinci olay açlıktır, yoksulluktur. Bağışıklığı bozan birinci olay dünyada. Dolayısıyla dünyada şu anda veremin altta yatan en önemli sebebi açlıktır. Ee, iyi beslenememedir. Ondan sonra işte bu ne var, ne geliyor? Ondan sonra işte e, sigara geliyor, şeker hastalığı geliyor, H I V geliyor. Türkiye'de ise mesela verem yapacak kadar açlık henüz yok. En azından şu anda öyle bir şey yok.
Hı hı, hı hı.
Türkiye'de birinci sırada sigara geliyor arkadaşlar. Birinci sıra sigara, yani mikrobu canlandıran etkenlerden Türkiye'de. Ama dünya ölçüsünde büyük ölçüde açlık bizde yok.
Evet.
Tabii ki beslenme sadece tüberküloz için değil. Bütün bir sağlık için çok önemli. Dengeli beslenme. Siz kilolu olabilirsiniz ama bu İyi beslendiğinizi değil, kötü beslendiğinizi gösterir. Yani ucuz kalorili yiyecek, ucuz olan kalorili yiyecekler biliyorsunuz dayatılıyor beslenme şeyi olarak.
Aa, evet. Evet.
E bunlar siz ekmek, sadece ekmek bile yeseniz zayıflamazsınız. Yani kilo alabilirsiniz ama bu iyi beslendiğinizi göstermez. E yani ne olacak? O zaman proteinden zengin, e, taze sebze ve e, temiz taze sebze ve meyvelerden zengin bir ve süt ürünlerinden zengin bir beslenme yapmamız lazım. Bu sadece tüberküloz için değil, bütün hastalıklar için de e, çok önemli bir faktör.
Çok önemli. Siz şişman olabilirsiniz ama bu kötü beslendiğinizin de bir göstergesi ve ucuz beslendiğinizin de dediniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu çok önemli. Bir soru daha izleyicimiz sormuş. Ben demiş ki beş altı yıl önce tüber, tüberküloz oldum. yedi buçuk ay tedavi gördüm, iyileştim. O gün bugün Verem Savaş'a gitmedim, gitmeli miyim hocam diyor.
Hayır, genellikle böyle takip yapılmıyor veremde. Eğer devam eden, mesela iki üç haftayı süren bir öksürük, yine böyle devam eden bir terleme, ateş olursa kontrole gidebilir ama artık bu saatten sonra kontrole gitmesi gerekmiyor verem için.
Hı hı. Tamam.
Ama başka hastalıklar için gidebilir tabii, başka konuları varsa onlara gidebilir.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Zeki Kılıçaslan.
Ben teşekkür ederim.
Size kolaylıklar, başarılar diliyorum.
Katkılarınız için çok teşekkürler.
Sağ olunuz, sağ olunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum.
İyi günler.
Sevgili izleyenler, İstanbul Verem Savaş Derneği Başkanı Profesör Doktor Zeki Kılıçaslan'la konuştuk. Bu arada